Neden Allahu Teala böyle yapıyor? Bak adeti budur. Yani neden hak bidayette zahiren mağlup görünüyor? Gücü kuvveti olmuyor. Sonradan Allahu Teala galip ediyor. Neden böyle yapıyor? Çünkü o hak yalnızca hak olduğu için galip geldiği anlaşılsın diye. Hak kuvvet sebebiyle galip gelmez. Anlaşıldı mı? Kuvvet haktadır. Hakkın kuvvetidir. Hakkın kuvvetini göstermek için hak zahiren kuvvetsiz gelir. Zayıf olur. Bir kıvılcımdır. Bir ufak kıvılcım ateş. Derler ki biz bunu üfürdük mü söndürürüz. Üfürdük mü söndürürüz. Yuridune liyutfi nurallahi bi efvahim diye söndürürler. Hani insanların kandili gibi zannediyor. Kandille insanın yaktığı kandili üfürdün mü söndürürsün. Allah'ın kandili güneş gibidir. Üflemekle söner mi? Başın döner gidersin. Üfleyip de söndüreceğim zanneder. Üfürdükçe nur alevlenir. Üf ettikçe onların üflemesiyle nur alevlenir. Hepsini yutar. Vallahu yutimmu nurihi. Allah nurunu tamamlar. Velev kerihel kafirun. Ve ye'ballahu illa vallahu mutimmu nurihi. Bir ayet öyledir. Mutimmu nurihi. Bir de ve ye'ballahu illa en yutimme nurehu. Allah nurunu tamamlamaktan gayrı her şeyden imtina eder. Başka hiçbir şey yapmaz. İlla ki ancak o nurunu tamamlar. Tamamını erdirir. Anlaşıldı mı? Bir kıvılcım gibi gelir. Koca ormanları, batılın ormanlarını, orman da değil, harmanlarını, samanlarını, batıl çörünü, çöpünü yakar gider. O bir tane hakikata. Bütün o harmanı yakar gider. Sonra da bakarlar ya nasıl oldu da bu çıkan nur nasıl birden burayı yaktı? Öyledir, öyle olacaktır zaten. Allah'ın adeti budur. Çünkü o kuvvetle galip değil ki. Hak olduğu için galiptir. Onu göster. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam geldi. Şey var mıydı? Büyük bir krallığı mı vardı evvelde? Yok. Askerleri mi vardı? Yok. Serveti mi vardı? Yok. Neyi vardı? Hatta bir ilmi de yoktu. Ümmi. Her şey. Dünya içinde de Arap kavmi ümmi. Nuru bak buradan parlattı. Demek ki Resulullah o gücü nerede aldı? Ordular yok, şey yok. Kur'an'ın kuvvetidir. O haktır. İlla ki her şey hakka teslim olur. Bu dünyada hak, hakikat asıldır. Ama imtihan vardır. İşte bunu anlamayan alemin sırrını çözemiyor. Külli düşünemiyor. Alemdeki bu zulümler, tecavüzler, batılları gördükçe diyor ki bu nasıl olur? Bu alem sahipsiz mi? Değil. Bu dünyada her daim hakkı tutup kaldıran, hakkı ihkak eden, batılı da imha eden bir Rab var. Onu o tasarruf ediyor. E nasıl oluyor peki bu zulüm fesat? Onlar muvakkattır, imtihandır, mücadeledir, o olacaktır. Bu bitmez.